Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, Ay Burcu, Güneş Burcu Oğlak olanlar, on beş yirmi bir Nisan haftası haftalık burç yorumlarıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize sağlıklı, mutlu, huzur dolu haftaların sizlerle olması dileğiyle. Bakalım bu hafta gökyüzünün etkileri sizin yaşamınızda hangi alanlarınızı tetikleyecek? Nerede şanslı etkiler var? Ee, nelerle karşı karşıya gelip mücadele edeceğiz? Hep beraber bakalım. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, sekiz Nisan'da Koç burcunda dördüncü evinizde bir güneş tutulması gerçekleşmişti. Ev, yuva, aile, e, evinizin içi, çocuklarınız, atalar, kökler, ailemizle ilgili konular, alım satım konuları, emlak konuları, arsa konuları gündeminizdeydi. Taşınmazlarla ilgili kimilerinizin konuları gündeme geldi. E, şimdi geçmişten gelen bir takım konular tekrar tetiklendi. Çünkü Koç burcunda Merkür Retro içerisine girdi. Daha çok geçmiş konular tekrar tekrar gündeminize geldi. E, şimdi de geçmişteki sıkıntılar ve çözümlenmesi gereken konular, hak arayışı içerisine girdiniz. Yeni bir düzen içerisine giriyorsunuz. E, artık e, pencerenin farklı yönünden bakmaya e, başlıyorsunuz. E, fikirler, düşünceler değişti. Finansal konularda, para finansal konularda, kazançlarda, yatırım araçlarında artık yepyeni bir döneme doğru gitmek isterken bir şeyleri geliştirmek, o kısır döngüden çıkmak için önce ev, yuva, aile konularıyla ilgili sorunları e, tekrar tekrar çözmeye doğru gittiniz. Eksik yanlarımız, tamamlanması gereken konuları gördünüz. Yara aldığınız ailevi konularda da Şiron e, Koç burcunda e, yara aldığınız konularda şimdi de şifa enerjileri var. Kimileriniz ilişkilerinizi düzene götüreceksiniz. Kimileriniz ayrılıklar yaşadınız. Kimileriniz evinizden oldunuz. Kimileriniz hak, haksızlığa uğradınız. E şimdi bu alanlarda bir şifa enerjimiz var. Merkür, Şiron, Venüs ve Kuzey Ay düğümünün kavuşumu var. Adeta bir uçurtma şeklinde gökyüzü. E, Kuzey Ay düğümü kavuşumu kadersel değişimler, yol ayrımları. Yıllar sonra gelen bir fırsat. E, yıllardır bayağı bir sıkıntılı dönemlerden, e, yokuşlu yollardan çıktınız. Artık düz yollara doğru gitmenin zamanı geldi. Kalıplaşmış fikirlerden, düşüncelerden çıkıp bağımlılık ettiğiniz alanlar ve takıntı ettiğiniz alanlarda boş yere kendinizi heba ettiğinizi gördüğünüz süreçlerden geçtiniz. Şimdi de ne Geldi sıra hak edişlere, ödül dönemine. Yani ödül beşinci evinizde, e, Boğa burcunda Güneş e, Boğa burcuna bir ay boyunca geçecek on dokuz Nisan'da. Bu da sizin beşinci eviniz. Para ve finansal konular, yetenekleriniz, zevk aldığınız alanlar, keyif aldığınız alanlar, aşk ve flört eviniz. Kimileriniz ben aşık olmak istiyorum, sevilmek istiyorum dediniz. Kimileriniz ikili ilişkilerde çok sıkıntı yaşadınız. Kimileriniz ortaklıktan zararlar gördünüz. Ee, burada artık neyi nasıl yapmanız gereken, neleri, hangi sistemi değiştirmeniz gerektiğini gördünüz. Şimdi de geldi yirmi bir Nisan'da Jüpiter ve Uranüs'ün on dört yıl sonraki kavuşumu sizin beşinci evinizde. İkili ilişkiler, e, aynı zamanda para finansal konular, yatırım araçları, keyif aldığınız alanlar. Kimileriniz hep diyordu, ben yıllardır kendime odaklı olamadım, kendim için bir şey yapamadım, sağ elimle girdi, sol elimle çıktı. Mücadele ediyorum, koşuyorum. Demek oluyor ki bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Alanınızdan bazı şeyleri terk edemediğiniz, takıntı oluşturduğunuz alanlarda, kör baktığınız alanların e, yanlış olduğunu, bazı düşüncelerin, fikirlerin yanlış olduğunu, bir şeylerin artık yıkıp yenisini inşa etmeniz gerektiğinin e, farkına vardınız. Burada Uranüs'ün de ani birdenbire şok edici durumları getirmesi artı e, Jüpiter'den de bolluk, bereket enerjisi ve iyicil bir enerjidir. Girdiği alanı genişletir, büyütür ve şanslı etkiler ve fırsatlar geçmişte mücadele ettiğiniz konularda, para ve finansal konularda gelirlerinizin de artacağı kazançlar, hiç beklemediğiniz kazançlar da gündeminize gelebilir. Ama ne yapıyoruz? Dikkatli, temkinli oluyoruz. Çünkü büyük değişimler dünyaca, e, hepimiz insanoğlu olarak ruhen ve bedenen değişimlere gidiyoruz. Sağlam, güvenilir kişilerle. Demek ki bir şeyleri yıkmak gerekiyor. Yıkmadan da yenisini inşa edemiyoruz. O dönem geldi. Yepyeni bir kapı açılacak. Umarım hayırlısı olur. Her şeyin en doğrusu, en hayırlısı olsun.